Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dostlar, siyer derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizi kısaca hatırlayacak olursak, Müslümanların Mekke'ye hicretinin başlamasını konuşmuştuk. Tabi ondan önce Akabe biatlarından bahsetmiştik. Evet, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenmek her bir Müslüman için gerekli bir durumdur. Onu güzel bir şekilde hayatına örnek alması, hayatını öğrenmesi ve güzel davranışlarından istifade etmesi gerekir. Şimdi bugünkü dersimiz aslında anlatmakta gerçekten zorlanacağımız bir ders. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Darun Nedve'de alınan korkunç karar ve peygamberimize yapılan bir suikast teşebbüsünü konuşacağız. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinden hemen önceki gece Peygamberimize müşrikler suikast hazırladı. İşte bu suikast nasıl hazırlandı? Burada neler oldu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumda nasıl hareket etti? Bunları bu dersimizde detaylı olarak işleyeceğiz. Aziz dostlar, derse geçmeden önce yeni videolardan haberdar olmak için kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoları beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine vesile olabilirsiniz. Hayra vesile olan onu yapmış gibidir hadisini de unutmayalım. Şimdi alemlere rahmet olarak gönderilen, insanların en şereflisi olan, ismi Allah'ın yanında zikredilen ve ciddi manada bizim seyyidimiz, önderimiz, örneğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme müşrikler nasıl bir operasyon düzenlediler, nasıl bir suikast ve korkunç bir plan hazırladılar. Şimdi konuyu şöyle detaylı olarak geniş bir şekilde ele alırsak, aziz dostlar, Kureyşliler Mekke ehline denilen bir isimdir. Mekke'de Kureyş dediğimiz zaman Kureyş'in içinde de bir takım küçük kabileler vardır. Haşimoğulları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabilesiydi ve Kureyş kabilesi genel manada bu şekilde küçük küçük kabilelerden oluşmaktaydı. Yine Kureyş kabilesinin, yani Mekke'de en güç sayısınca ve adet sayısı olarak Haşimoğullarından fazlaydı genel manada diğer kabileler. Dolayısıyla durum böyle olunca biz daha önceki derslerimizde de şöyle bahsetmiştik. Suudi Arabistan Yarımadası'nda Peygamberimiz döneminde henüz güçlü bir devlet otoritesi yoktu. Sadece kabileler şeklinde insanlar kendi hukuklarını bu şekilde ararlardı. Dolayısıyla Peygamberimizin Annesi vefat ettikten sonra dedesinin himayesine girmesi, dedesinden sonra amcasının himayesine girmesi, Ebu Talip'ten sonra yine amcası Abbas'ın himayesine girmesi de bu noktayı, bu gerçeği ortaya koymaktaydı. Şimdi Akabe biatlarını müşrikler öğrendikten sonra, yani Medine'nin de yavaş yavaş Müslüman olduğunu haber aldıktan sonra iyice çıldırmaya başladılar. Çünkü Mekke ve Medine arasında zaten ciddi bir sorun vardı. Yani Mekkeliler Medineliler sevmezler, Medineliler de Mekkelilerden çok hoşlanmazlardı. Yani aralarında bir takım çekişmeler olmuş, bir takım sıkıntılar olmuştu. Şimdi Akabe biatlarından sonra Medine'nin Müslüman olduğunu, kısmi olarak Müslümanlığın orada arttığını öğrendikten sonra müşrikler dolayısıyla Darun Nedve'de bir araya geldiler ve şöyle bir konuşma yaptılar kendi aralarında. Dediler ki biz Müslümanlara öyle işkenceler yaptık ki eşine nadir rastlanır türden çok ciddi manada biz Müslümanlara zarar verdik, işkenceler yaptık. Şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oraya giderse ve orada Müslümanların sayısı artarsa öcünü muhakkak alacaktır ve geri olarak gelip burada intikamını bizden alacaktır. Ve o yüzden bizim bir şekilde bu peygamberi öldürmemiz gerekiyor diye düşündüler. Bunu öldürmeden rahat edemeyiz çünkü onlar güçlenerek üstümüze gelirse bu noktada bizim yapacak hiçbir şeyimiz yoktur dedi. Şimdi bu toplantıda Ebu Cehil, Ebu Süfyan, Ebul Bahteri, Utbe bin Rabia, Cübeyr bin Mut, Nadir bin Haris, Umeyye bin Halef, Hakim bin Hizam bunlar vardı ve bunlar bu toplantıda bu olayları konuşup istişare ediyorlardı. Dolayısıyla Darun Nedve müşriklerin her zaman bir araya geldiği ve burada kararlar aldığı bir meclisti. O yüzden bu noktada burası önemli ve herkes bir fikir ileri sürmeye başladılar. Yani peygamberimizi nasıl öldüreceklerine dair bazı fikirler ortaya koydular. Bunlardan Ebul Bahteri. Ebul Bahteri'yi belki daha önce duyduk. Boykot yılında, boykot zamanında müşriklerin peygamberimize ve Müslümanlara yaptıkları zulümden sonra artık Ebul Bahteri birazcık insafa gelerek o boykotu iptal edenlerden bir tanesi buydu. Yani başta boykotu müşrikler yaptı. Yine müşriklerden Ebul Bahteri birazcık insafa gelerek, birazcık üzülerek bu boykotu kaldırmıştı. Şimdi Ebul Bahteri şöyle söylüyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi her tarafı kaplı bir yerde ölünceye kadar hapsedelim. Bu şekilde bir teklif sunuyor.
Yine Amr oğlu Hişam ise onu bir deveye bindirip Mekke'den çıkaralım, uzak bir yerlere sürelim, bu şekilde bir teklif sürüyor. Ve bu teklifi çok mantıklı bulmuyorlar. Çünkü eğer peygambere bu şekilde bir zarar verirlerse Haşimoğulları muhakkak intikamını alacaktır. O yüzden burada Ebu Cehil şöyle bir kara plan, kara bir suikast ortaya koyuyor. Diyor ki, Kureyş'in bütün kollarından birer temsilci seçelim. Bunlar aynı anda hücum edip Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bir hamlede öldürsünler. Kimin vurduğu, kimin darbesiyle öldüğü belli olmasın. Böylece kanı bütün Kureyş kabilesine dağılsın. Haşimiler bütün Kureyş kollarına karşı çıkamayacakları için kan davası gibi intikam almaya kalkışamazlar. Çaresiz diyeti kabul ederler. Yani Peygamberimizi öldürmenin karşılığında para olarak diyet alırlar. Bunu mecbur kabul etmek zorunda kalırlar. Çünkü bütün kabilelere gücü yetmez. Bu iş böylece de kapanır dedi. Bunu Darun Nedve'de çok mantıklı buldular bu kararı ve hemen ertesi gün her kabileden, yani Kureyş'in içindeki bütün kabilelerden birer temsilci seçtiler. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evini abluka altına alarak hicrete çıkmadan Peygamberimiz son gecesinde Peygamberimizi yatağında bütün bu kavimden seçilmiş olan gençler Peygamberimizi mızraklayarak aynı anda öldüreceklerdi. Tabi onlar Darun Nedve'de bu planı yaparken Rabbimiz Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurmuştur. Ya Muhammed, hatırla şu zamanı ki inkar edenler Mekke müşrikleri seni bir yere kapatmak veya hepsinden öldürmek yahut Mekke'den çıkarmak için sana tuzak hazırlıyorlardı. Onlar sana tuzak kurarken Allah da onlara tuzak kuruyordu. Allah tuzak kuranların... Ya Muhammed, hatırla şu zamanı ki inkar edenler, Mekke müşrikleri seni bir yere kapatmak veya hepsi birden öldürmek yahut da Mekke'den çıkarmak için sana tuzak hazırlıyorlardı. Onlar sana tuzak kurarken Allah da onlara tuzak kuruyordu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır, en iyisini kurar manasında Enfal suresi 30. ayeti söylemiştir. Ve daha sonra Cebrail aleyhisselam peygamberimize Darun Nedve'deki bu suikastı şu şekilde haber vermiştir. Bu gece her zaman yatmakta olduğun yatağında yatmayacaksın, evini terk edeceksin diye söylemiştir.
Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali kerremallahu vecehi çağırarak bu gece hırkamı giyip yatağımda sen yatacaksın ve müşrikler bunu fark etmeyecek, benim yattığımı sanacak. Sabah uyandığında şu emanetleri sahibine teslim edip daha sonra arkamızdan gelebilirsin diye söyler. Ve daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledikten sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına gider. Şimdi Peygamberimiz bunu söyledikten sonra gece müşriklerden bu seçilen gençler Peygamberimizin evinin etrafını abluk altına alırlar. Peygamberimiz o gece evinden çıkarken bir avuç kum tanesi alır ve Yasin suresinin şu ayetini okur. Biz onların önlerine ve arkalarına birer set çektik. Böylece gözlerini perdeledik. Onlar elbette artık göremezler diye Yasin suresinde ve cealna min beyni eydihim sedden ayetini okuyarak o kumu gençlerin yüzüne atar. Böyle yaptığında o gençler derin bir uykuya dalarlar ve Peygamberimiz aralarından çıkarak Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına gider. Ve daha sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ise ciddi manada çok heyecanla bu hicreti beklemiştir ve bunun için iki tane devesini de en güzel şekilde hazırlamıştır. Peygamberimizi görünce ya Resulallah bunlardan birini seç beraber çıkalım diye söyler. Tabi Peygamberimiz Mekke'den ayrılmadan önce bir son kez Kabe'yi tavaf eder ve Kabe'yi tavaf ettikten sonra Kabe'ye dönüp şöyle söyler. Ey Mekke! Sen Allah katında yeryüzünün en hayırlı, bana en sevimli yersin. Eğer çıkmak zorunda bırakılmasaydım senden ayrılmazdım der. Ve diğer gün Ebu Bekir radıyallahu anh'la beraber yola çıkarlar. Tabii ki müşrikler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yatağında olmadığını görünce burada çıldırırlar ve şöyle bir sözleşme yaparlar. Derler ki kim Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem bulup getirirse ya öldürerek ya diri 100 tane deve vereceğiz der ve Mekke'deki bütün katiller, maceracılar ve bütün bu noktada iş yapan insanların hepsi dört bir yana yayılırlar ve Mekke, Medine arasında didik didik arayarak Peygamberimizi aramaya başlarlar. Tabii ki Kureyş'in ileri gelenleri de boş durmaz. Onlar da ardından Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sıkı bir şekilde aramak, takip etmek gibi bir gayrete düşerler ve Peygamberimizi aramaya başlarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'la beraber yola çıkmıştır. Şimdi bu dersimizde buraya kadar anlattık. Yarınki dersimizde mağarada gizlenmesi ve mağarada olan olayları ayrıca bir bölüm olarak anlatmaya gayret edeceğiz ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hicret sürecini önemli olduğu için buraları yavaş yavaş geçmeyi uygun buluyorum. Kıymetli dostlar, Rabbimiz öğrendiklerimizle, bildiklerimizle ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını kendimize güzel bir şekilde örnek alan güzel kullarından eylesin bizleri inşallah. Bu videoları beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine vesile olalım. Aynı zamanda konular hakkında fikirlerinizi, düşüncelerinizi, yorumlarınızı muhakkak yorum kısmında paylaşmaktan da geri durmayalım. Allah sizlerden razı olsun. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.